Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Efendim bugün biraz hayvan dostlarımızı, hayvanların dostluğunu, gençlerin hayvan sevgisini, hayvan aşkını konuşalım istiyorum. Hayvan aşkı diyorum çünkü sevgiyi geçmiş durumda. Artık insanlarla hayvanlar arasında çok farklı bir ve derin bir bağ oluşmuş durumda. Dikkat ettiyseniz son yirmi yirmi beş yılda etrafımız bir anda pet shoplarla doldu, taştı. Hayvan yemi, hayvan ihtiyaçları satan dükkanlarla bir anda doldu, taştı. Sokaklarda kedi köpeklerden yürüyemez hale geldik. Neredeyse her gün bir hayvan saldırısı haberi izliyoruz. Hatta bazı bölgelerde ve bazı ülkelerde e, kuduz vakalarına rastlamaktayız. Peki efendim nedir bu işin aslı, nedir bu işin hikmeti? Bugün bunu detaylandıralım sizlerle istedik. Efendim, dünya yaratıldığı, var edildiği, var olduğu tarihten bu yana dört buçuk milyar yıl geçmiş durumda. Ve dünya bir ekolojik denge içerisindeydi, bir denge içerisindeydi. Doğada da bir ekolojik denge e, vardı ve dengeli ilerliyordu. Bugün bu denge e, bozulmaya doğru gidiyor. Yani ekolojik denge bozuluyor, doğal denge bozuluyor. Bunun e, birincisi bilinçsiz insanların doğayı kirletmesi, tahrip etmesinin neticesinde e, ekolojik dengeye zarar veriliyor ve hayvan ırkları azalıyor. Yani bazı hayvan ırkları azalıyor. E, bu noktada ciddi bir zarar veriliyor doğaya. Bir taraftan da bilinçli, kasıtlı bir biçimde kedi köpek ırkı arttırılıyor. Yani bu insan eliyle suni yapılan bir e, müdahale. Ben kasıtlı arttırıldığını, e, bilinçli bir şekilde arttırıldığını düşünüyorum. Çünkü efendim e, yani doğal denge içerisinde bir artış yok kedi köpek sayısında. E, doğal denge dışında dengesiz bir biçimde e, arttırılıyor bu hayvan nesilleri e, ve aşırı bir artış söz konusu. Hatta bunu insan ırkını hiçe sayarak yapıyorlar bu arttırmayı. Dikkat ettiyseniz sokaklarda insan sayısına yakın kedi ve köpek var. Hatta bazı <laughs> yerlerde insan sayısını da geçmiş durumda.
Ee, bu topraklarda insan hayatının, bu Orta Doğu toplumunda, Orta Doğu topraklarında insan hayatının pek bir ehemmiyeti yoktur efendim. Ee, hatta kedi köpeğin hayatından daha değersizdir diyebilirim. Bir köpek öldüğünde veya öldürüldüğünde ortalığı ayağa kaldıranlar, bir köpeksaldırısı neticesinde bir insan öldüğünde aynı hassasiyeti, aynı çığırtkanlığı maalesef ki göstermiyorlar. Bu hakikati de görmek zorundayız. Ben bunun kasıtlı ve bilinçli olarak e, insan ırkına endeksli, hatta insan ırkından daha fazla kedi köpek ırkının arttırılmaya çalışıldığını düşünenlerdenim. Çünkü e, bunun bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Çünkü normal döngü içerisinde bakıldığında ve izlediğimizde e, bir köpeğin yılda bir doğum yaptığını görürüz. Yani doğal denge içerisinde bir köpek yılda bir kez doğum yapar, bir kez doğurur. E, lakin bugün bakıyorum mesela e, hatta en fazla, yani maksimum bazı e, köpek cinslerinin yılda iki kez doğum yaptığı biliniyor. Nadirdir bu ama bazı köpek cinslerine özgü bir durumdur. Lakin bugün baktığımda e, bu kedi ve köpeklerin, kedileri ayırıyorum, köpeklerin yılda üç kez doğum yaptığına, bazı köpek cinslerinin yılda e, dört kez doğurduğuna dahi şahit oluyoruz mesela. Bu normal değil. Yani bu bir köpek için normal bir döngü değil. E, normal bir doğum döngüsü değil aslına bakarsanız. Nedenine gelince de ben bu e, kedi köpek mamalarından kaynaklandığını düşünüyorum. E, bu kedi köpek mamalarındaki hormonların, yani hormon veriliyor e, bu hayvanlara bu kedi köpek mamalarıyla. E, aşırı protein yükleniyor. Hatta ben bu kedi köpek mamalarının hayvanlar üzerinde kızıştırıcı, cinsel güçlerini arttırıcı bir etki yarattığını da düşünüyorum. E, gözlemliyorum çünkü, yani görüyorum, bunu görmek çok da büyük bir marifet gerektiren bir şey değil. E, bir analiz raporu bununla ilgili yok. O yüzden sadece düşünüyorum ifadesini kullanıyorum. E, ben bu konuda a, aklı selim veterinerlerin bir çalışma yapması gerektiğini düşünüyorum. Yapıldı mı? E, ona da şahit olmadım, görmedim yani incelemelerim esnasında. Varsa da e, bana iletebilirsiniz. Aynı şekilde onu da aksettiririz buradan. E, bu çalışmanın yapıldığını düşünmediğim gibi, yani üstünkörü bile olsa, yani bir araştırma yapılıp da bu mamalar Ülkeye sokulduğunu ben düşünmüyorum. Yani e, direkt sokulduğunu e, görüyorum. Bununla ilgili e, veterinerlerin ne zaman konuşacağını, ne zaman cesur veterinerlerimizin açıklama yapacağını da e, merak etmiyor değilim aslında. Çünkü normal değil efendim. Hayvanlar arasındaki bu hızlı üreme normal değil, doğal değil. E, bakın efendim, bu kontrolsüz üreme biçimi, hayvanlar arasındaki bu kontrolsüz üreme biçimi hayvanların kendisine de, kendi bünyelerine de zarar veriyor. Doğal denge içerisinde değil bu. Doğal denge içerisinde e, üremiyorlar. Anadolu'da bir seyahat sırasında dağ yolundan geçerken e, birden fazla köpek sürüsünün e, ölmüş bir köpeğin leşini yerken dehşetle bu sahneye şahit oldum. E, çünkü bakın, aslında köpekler gururlu hayvanlardır. E, kendi cinsini yemez kolay kolay. İnsanlar gibidirler biraz. E, etoburdurlar ama helal hayvan eti e, yerler normal şartlarda. İşte kedi, koyun, e, keçi koyun gibi, inek gibi hayvanların e, etlerini yemeyi tercih ederler. Şayet bir köpek kendi cinsinin etini yemeye başladıysa aşırı aç kaldı anlamına e, gelir. Ne kadar aç kaldı ki hayvancağızlar kendi e, cinslerinin ölüsünün leşini yeme noktasına geldiler. Dediğim gibi köpekler kolay kolay kendi cinslerinin etini yemezler. Bu, e, bu durum bu hayvanlara zulümdür efendim. Bu durum e, kendilerinin icat ettiği hayvanseverlik kavramı ile de çelişmektedir. Bu hayvanseverlik değil efendim. Hayvanseverlik böyle bir şey değil. Buna olsa olsa insan nefsinin çarpık yönlerine hizmet eden hayvan aşkı denilebilir. Çünkü bakın efendim, bu topluma e, bu hayvan aşkı bir taraftan da pompalanıyor. Tetikleniyor yani bu. E, dikkat ettiyseniz toplumda son dönemlerde yalnızlık şöyle iyidir, böyle güzeldir, şöyle güzel yanları var diyerek insanlara bir yalnızlık algısı empoze edildi. Hemen ardından bu yalnızlık algısının hemen ardından da insanlara işte e, efendim bir e, dostun köpekliğindense bir köpeğin dostluğunu tercih ederiz nettosu topluma e, verildi. Ve toplum da bunu olduğu gibi aldı, kabul etti. Zaten yalnızlıktan e, bunalan bir toplum bunu olduğu gibi aldı ve uygulamaya başladı aslında. Ama kimse de çıkıp e, Neden e, dostumuz bozuldu? Dost neden kendini bozdu? E, dostumuz neden artık dost değil sorusunu sorma gereği duymadı. E, sorsaydı aslında kapitalizmin insanları hangi noktaya getirdiğini, nereye getirdiğini görmüş olacaktı. Bunu görmek yerine e, tabii kolayı seçtik. Hemen hayvanların dostluğunu aldık, kabul ettik orayı. E, çünkü zor olanı görürsek düzeltmek için bir şey yapmak zorundayız. Lakin kolay olanı e, seçersek o e, düzeltmek için harcamamız gereken çabadan da kurtulmuş oluyoruz. Biz de bu yüzden kolay olanı seçtik ve e, köpeğin dostluğunu e, dostumuzu düzeltmeye tercih ettik aslında, öyle söyleyelim. Dostumuzu düzeltmek yerine bir köpeğin dostluğunu tercih ettik. Böylelikle yalnızlıktan bunalan, evlenemeyen veya evlenip boşanan herkes, kadın erkek fark etmeksizin evde kedi, köpek beslemeye başladı. Bakın efendim, insan sosyal bir varlıktır. Sosyal bir varlıktır. Yalnızlık Allah'a mahsus bir durumdur. İnsan e, tek yaratılmamıştır. İnsan eşle yaratılmıştır. Yani insanın bir eşi olmak zorunda. İnsan diğer insanlarla iletişimde olmak zorunda. Tek yaratılmamıştır. İnsanın diğer insanlarla bir sosyal iletişimi olmak zorunda. Yani bu bir zorunluluk, tercih değil. Yani insanın nefsi açısından bu bir zorunluluk. Nasıl ki yemek yemek zorundaysa insan diğer insanlarla da iletişimde olmak zorunda. Bu bir zorunluluk, tercih değil. Ben yalnızlığı tercih ediyorum. Yok böyle bir şey efendim. Yalnızlık tercih edilebilir bir şey değil. Yani ben e, dost kazanamıyorum. Ben e, birini evliliğe ikna edemiyorum. E, dostum yok, arkadaşım yok diyemiyor da onun yerine ben yalnızlığı tercih ediyorum diyoruz. E, böyle bir şey yok efendim. Bir eş, bir dost edinmek zahmetli ve meşakkatli bir iştir. Ee, bir emek gerektirir, bir beceri gerektirir, bir iletişim becerisi gerektirir. Ee, bu zahmete katlanamayan veya katlanmak istemeyen bireyler kolay yolu e, tercih ederek ben yalnız mutluyum diyor veya o yalnızlık duygusunu bastırabilmek için, o yalnızlık duygusundan kurtulabilmek için bir can arayışı içerisine giriyor. Bir anda kedi köpek aşkı depreşi veriyor orada insanın. İnsanla insan arasında e, bir ülfet bağı vardır. Bir enerji olmak e, zorunda. Olmazsa insanın ruh sağlığı bozulabilir. Yani insanların ruh sağlığı e, bozulabiliyor. Hatta bozulan vakalara da çok fazla rastlamaktayız. Ben e, meleklerle evleneceğim, ben bir meleğim e, şeklinde, yani kendisine kimseyi yakıştıramıyor. O kadar e, yalnızlıktan hani kendisini yanlış bir değer biçmeye başladı aslında. O kadar değerliyim ki ben bir meleğim. Ben kimseyle e, bir iletişimde, dostlukta bulunamam diyor mesela. Yani bu bu illaki bir evlilik kurumuna dahil olacaksınız anlamına gelmiyor. Yani bir arkadaş edinmekten de aslında kendini alıkoyuyor. Bu psikolojik travmanın bir sonrası aslında ben tanrıyım demeye doğru da gider. Yani o kadar kişinin kendisini bireyselleşip o kadar üstün görmeye başlaması ben tanrıyım demeye doğru da e, gider. Yani bu da aslında bir travma halidir, e, öyle söylenebilir. Ben bu durumu psikologların ne zaman e, açıklayacağını, ne zaman bu durumu e, anlatacaklarını çok merak ediyorum. Çünkü bu da bir duygu durumu bozukluğudur. Yani insanın insanla e, iletişim kurması gerektiği yerde insanın ruh sağlığını, toplumun ruh sağlığını bozarak e, insanı hayvanla iletişim kurmaya doğru itiyorlar aslında. Bu gerçekliği de görmek zorundayız. Böylelikle de efendim insan yalnızlık duygusuyla baş edemediğinde, e, baş edemiyor çünkü bu yalnızlık duygusuyla, e, o yalnızlık duygusunun yerine ister istemez e, hemen hayvanları koyabiliyor. Hayvanlardan medet umar hale e, getirildi büyük insanlık maalesef ki. Dikkat ettiyseniz e, sokaklarda yürürken hemen hemen herkesin elinde bir kedi veya köpek. Kadınlar daha çok köpek cinslerini tercih ediyor. Erkekler daha çok kedi cinslerini tercih ediyorlar. Çünkü bu hayvanların aynı zamanda cinsel e, işlevleri de var. Yani e, Cinsellik yönünden de bu hayvanlar kullanılıyor maalesef ki. Cinsel tatmin ve haz amacıyla da kullanılıyorlar. Hayvanlarla cinsel münasebetin aslında tarihi geçmişi de var incelediğimizde. Özellikle e, Mevlana'nın kasidelerini incelerken Mevlana'nın beyitlerinde rastlamıştım. Ee, insanlara, topluma bu yönde nasihatlerde bulunan beyitlerine rastlamıştım Mevlana'nın. E, kayıtlarda var bu. Yani geçmişte de bu e, tür vakalar az sayıda olsa da vardı ama bugün e, bu haliyle e, aslında bir noktada da teşvik ediliyor insanların o yalnızlık duygusunu bastırabilmek açısından. Bunu da ayrıca konuşacağız. Ayrıca e, tarihsel geçmişini de konuşacağız. E, aslında işin özüne bakıldığı zaman e, hayvanların e, cinsel yönden kullanılması işin sadece bir parçası. E, yalnızlık duygusunu bastırmak için aslında insan ona sarılıyor, onunla uyuyor, yatakta e, köpekle poz veriyor. Yani bir aşk yaşıyor onunla. İşte o duygu durumu aslında meselenin özünü oluşturuyor. Geçen gün markete girdim efendim. Bir tane köpek sahibinin peşine dolaşıyor marketin içerisinde. Diğer e, müşteriler, insanlar bu durumdan rahatsız oldular ve rahatsızlıklarını yüksek sesle dillendirdiler. Adam köpürdü tabii hemen e, bu tepkilerin ışığında. Sanki karısına laf atılmışçasına adam o derece sinirlendi köpeğine laf etmelerine. Yine e, Anadolu'da iş seyahatinde olduğum bir süreçte rastlamıştım. Kadın evli, işte kocası yanında, çocukları da var. Bir köpek almış, besliyor evin içerisinde. Ee, ve kocasına verdiği değer, yani köpeğe verdiği değer kadar kocasına değer vermiyor. O derece bir değer atfetmiş köpeğe. Ben yani rahatsız olmuştum biraz hayvancağızdan. Korkma eğitimli e, dedi bana. Sakin ol, korkma, bu eğitimli. E, cinsel eğitimi var mı diye de soru dilimin ucuna geldi. Sonra geri yuttum onu. Ee, yani bu tür örneklere, vakalara rastlamaktayım. Mesela yine benzer şekilde adam evinde kedi besliyor ve karısına verdiği e, değer kediden daha az. Yani kediye karısı kadar değer vermiyor. Çocuklarına e, kediye verdiği değer kadar, anne babasına kediye verdiği değer kadar e, değer vermiyor. Yani öyle bir bağ kurulmuş artık insanlarla hayvanlar arasında. Çünkü efendim insanlar arasındaki o ülfet, o e, dostluk ve iletişim bağı koptu.
İnsanların anlayışı ve kavrayışı azaldıkça, eğitimi azaldıkça insanlar birbirlerinden uzaklaştı. Halbuki o e, kedi ve köpeğin yerinde bir insanın olması gerekiyor. İnsanla insanın birlikte olması gerekiyor efendim. Yani erkeklerin evde bir kedi değil, daha amiyane tabirle bir kadın beslemeleri gerekiyor. Ka- kapıyı bir kadının açması gerekiyor. Aynı şekilde kadınların, kızların elinde bir köpek bağıyla e, köpek köpekle dolaşmak yerine e, koluna bir de delikanlıyı takıp dolaşması gerekiyor. İnsanın insanla iletişim içerisinde olması gerekiyor. Ancak o zaman nefis mutlu olur. Bu haliyle insanlık da mutlu değil. Yani efendim bir köpeğin dostluğu, nettosu kocaman bir yalan balonundan ibaret. Hiçbir şey e, kadın ve erkeğin birbirine verdiği mutluluğu veremez. Kadın ve erkeğin yerini dolduramaz. Doğa bu şekilde, yaratılış ve fıtrat bu şekilde. Kadın erkekle, erkek de kadınla mutlu olur. Başka bir şeyle mutlu olmaz. Bir kadının yarattığı boşluğu bir kedi doldurmaz. Bir erkeğin yarattığı boşluğu e, bir köpek doldurmaz. Suni, sanal, geçici mutluluklardır bunlar. E, ebedi bir mutluluk vermez. E, ebedi bir mutluluğu ancak doğal olan denge içerisinde insan bulabilir. Bu yüzden dikkat ederseniz çevrenizde, sokakta yürürken ben dikkat ediyorum. İnsanlar mutsuz, yüzleri asık, her an kavga etmeye müsait. Çünkü mutsuz insan, mutsuz toplum demek. Mutluluğu daha e, kolay olanda, daha materyal olanda arıyoruz. Lakin bu da mutluluk vermiyor. İşin aslına, köküne çok inen yok. İşin aslı maalesef ki bu efendim. Ee, bu bağ, yani kadın erkek arasındaki o bağ, o iletişim bağı koptukça insan mutsuzluğa, mutluluğunu farklı alanlarda aramaya e, başlar. Bunun için aslında onun yerine başka objeler koymaya çalışır insan. Bu sorunu çözmek istiyorsak şayet insanla insan arasındaki iletişim bağını güçlendirecek eğitimler vermek zorundayız. Kamu spotları hazırlamak zorundayız. İnsanı insana yaklaştırmak, yakınlaştırmak zorundayız. Uzaklaştırarak bu sorunu çözemeyiz. İnsanı insandan uzaklaştırdıkça daha farklı sorunlarla karşılaşırız. Bir diğer önemli sorun, yani e, meselenin e, Özünün dışında kalan e, ayrı bir parantez açarak onu da belirtmek isterim ki hayvan dostlarımızı doğal dengesinin içerisinde bırakalım. Yani hayvanları haddinden fazla üremeye sevk edersek bu hayvan haklarına da aykırı, dediğim gibi haddinden fazla üremeleri için kedi ve köpek mamalarının bir kere ülkeden e, def edilmesi lazım. Ülkeye sokulmaması lazım bu kedi köpek mamalarının. Bunların ülkeden def edilmesi lazım ki ancak ve ancak hayvanları doğal ortamına bırakalım. Yani hayvan doğal ortamında üremeli. Hayvanı habire paso hormonlayarak e, doğurganlığını arttırmak e, ona da zarar. Aslında aslında e, hayvanseverlerin buraya bakmaları lazım. Hayvanların cinsel obje haline e, getirilmesi, cinsel obje olarak kullanılması aslında hayvan haklarına aykırı. Asıl aykırılık burada. Hayvanları zehirleyerek e, veya farklı şekillerde hayvanlara zulmedenleri edenler de kendilerini haklı görmesinler bu anlattıklarımdan. Yani orada da büyük bir dehşet, yani orada da büyük bir cehalet var. Lakin meselenin özü zaten e, cehaletle başladığı için hani hayvanseverlerin de ben çok meselenin özünü bildiklerini düşünmüyorum. Yani orada da bir cehalet var. Yani o orayı da e, görmek zorundayız. Bu hayvanlara yapılan zulüm de aslında bir şiddet biçimidir. Yani hayvanlara e, paso hormon verilerek hayvanların e, haddinden fazla üremeye teşvik edilmesi de bir şiddet biçimidir aslında. Bunu da e, görmek zorundayız efendim. Ve konuşmaya yine devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.